15 Ocak tarih 2007. Yine ders çalışmaya çalışıyoruz. Bu hiç öyle not çevirdiğine hiç bakmayın. Bir saattir gırgır yapıyor.
Oğlum bunun şeyi yok lan, tutma yeri yok.
Aga MOSFET'ini sormuştu lan o Yüksel. MOSFET miydi o?
Most öyle.
MOSFET değildi lan o.
Emre sakızını versen lan benim oradan. Sana zahmet.
Ah.
Ah.
Bence MOSFET lan Sefer. Sence?
İyi.
Olabilir mi Aslan?
Madem MOSFET de burada varmış oğlum, biz niye yapmadık?
Ah.
Yok. Aa burada yok lan Sefer MOSFET'in şeyi.
Ha, şimdi tuttun. <laughs>
Çalışmak falan. Verdik oğlum.
Kaldık yere.
Ezan mı okunuyor?
Galiba. Oğlum bunu dökelim lan, çok dolmuş sanki.
Yok oğlum yapmışsın ya.
Baksana Emre, tükürecek yer kalmamış. Gözünü seveyim.
Nereye dökeceksin?
Aga bu kağıdın bolluğu nereden geliyor lan böyle?
Balkondan aşağı sallayayım bunu. Ama buna para mı saydık lan? Balkondan aşağı sallayayım.
Ama.
O zaman pencereden düşün. Madem balkon ters.
Git şoförün kafasını aşağıda yok amına koyayım.
Sefer.
Dökmezsem insan değil.
Güzele kadar değil mi lan?
Ya git ya. Manyak mısın polis mi oğlum? Bırak yakma ya. Üstüm yok zaten ben.
Ben işiyorum.
Lan polis. Ya bırak tamam amına koyayım. Bir şey yapma amına koyayım. Ya Sefer siktir yapma.
İnana bağladım lan. Bir şey yapacağım.
Ya Sefer boru devir diyorum amına koyayım. Ona dayama.
Yok yok. Sakin. Her şey kontrolümde.
Amına koyayım tamam siki tuttur.
Biz de ondan korkuyorduk ya.
Yani kalem nerede benim?
CM'yi nasıl buluyoruz lan?
Ya bir sus çocuk ya. Bu ne lan?
Bu var.
Ne sapık adamsın lan? Bulvarla mı yatıp kalkıyorsun?
Manyak bugün siz getirdiniz ya.
Siz mi getirdiniz? Tarihine bakıyorum, götüreceğim seni.
Ya bugün yalnız siz getirdiniz. Çok selam.
Yasin getirdi onu.
Ne lan?
Ben getirmedim kesin de.
Ne lan?
Bulvarı.
Ulan versene lan biraz okuyayım, o zaman da okuyayım.
Al lan al. Üf. Sapık herif. Ha bunu. Biraz sesli oku. Sevinirim.
Amınıza koyayım.
Fethiye'de poz veren Cem'e her türlü pozisyonu denedi. Onunla bu halleri çekim izlerine
Kapıyı açsana. Bir koşu çıkıp gidip gelip bir nefesle. Evet.
Amınıza koyacağım ikinizi. Hiç merak etmeyin.
Niye lan?
Video kaydediyor ve hepinizi YouTube'a atacağım.
Kukisini koptar.
Haha.
Olaya baksana.